Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenü ictenibû kesîran minezzann. İnne ba'dazzanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'dan. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahîhi meyten fekerihtumuh vettekullah innallaha tevvâbur rahim. Sadakallahu azim. Rabbim imanımızı kamil eylesin, doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı nasip eylesin. Allahu Zülcelal Hazretleri buyuruyor ki, ey iman edenler, Müslümanlar, zannın birçoğundan sakının. Zannettim, ben böyle bildim, ben böyle sandım, ben böyle gördüm, bana göre böyle, ben böyle. İnsanlar diyor ya, bana göre böyle. Ben böyle dedimse doğrudur. Ben böyle yaptımsa doğrudur. Böyle sanmasaydım böyle olmazdı. Bundan sakının. Çünkü zannın birçoğu nedir? Haramdır. Zannetmek dinimizde uygun bir şey değildir. Ben zannettim ki bu adam bunu böyle söyledi. Ya söylemediyse iftira oldu. Söylediyse gıybet oldu. Bakın. Söylemediyse iftira. İnsanların birçoğu dilinin belasından yanar. İnsanları cehenneme götüren, insanları azaba götüren, insanları yakan şey dildir. Bakın, bel dil kadar yakmaz. En çok insanları yakacak olan şey dildir. El de dil kadar yakmaz. İnsan yirmi dört saat hırsızlık yapma şansı yoktur. Fırsatını bulması lazım. Yakalanmaması lazım. İnsan yirmi dört saat zina yapma şansı yoktur. Fırsatını bulması lazım. Uygun ortamını bulması lazım. Ama insan yirmi dört saat gıybet ve iftira belasına bulaşma şansı var. Çünkü her zaman dışarıdan dolma istiyorsa içinden, ya ben Mehmet amcayı şöyle bildim, şöyle zannettim. Ya bu adam böyleydi. Bu ne yapar? İnsanı direkt yakar. Allah muhafaza eylesin.
Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Bugün insanlar birbirinin derdinde. O böyle yapmış, bu böyle yapmış, onun yaşam şartı buymuş, bunun yaşam şartı buymuş. Ben burada ağayım, ben burada horozum, ben burada buyum, ben burada şuyum, ben burada amirim, ben patronum. Ben istediğim her şey böyle olur. İşte istediğim, istediğimin aile hayatını, düzenini, yaşam tarzını, mahremiyet odasını araştırırım. Ama Allah-u Teala araştırmayın diyor. Onlar size nedir? Haramdır. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Bakın camide namaz kılıyoruz. Camilerin önü gıybet merkezi. Çıkar çıkmaz. Oturur oturmaz. Camiden ayrılır ayrılmaz omuz omuza verdiğimiz, beraber Allah'a dua ettiğimiz, beraber yalvardığımız, beraber affımızı istediğimiz, beraber kardeşliğimizi istediğimiz Müslüman kardeşimizin gıybetini yapıyoruz. Hiçbir şey bulamazsak dediğimiz söz belli. Öyle namaz mı olur? Sanki kendisi namaz kabul etme amiri. Dünyaya namazı kabul etme amiri olarak gelmiş. Sorsan taharetin nasıl aldığından haberi yok. Ama öyle namaz mı olur? Gıybet yapacak adam direkt bu. Ya da gıybet yapacak adam bu sünneti niye kılmadan gitti buradan? Şimdi bilindiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ülkemiz hariç halen daha Müslüman ülkelerinde camilerde sadece farz kılınır. İmam farzı kıldırır ve ayrılır. Tesbihat herkes kendisi yapar. Eftal olan budur. Ama bize mecburi bir düzen, <clears throat> müezzin kontrolünde bir düzen koydukları için biz asıl olan onun olduğunu sanıyoruz. Ama içerimizde bugün <clears throat> Selefi kardeşlerimiz var. İçerimizde farklı tarzda, farklı mezheplerde namaz kılan kardeşlerimiz var. Hanbeli, Maliki, Şafi, Caferi kardeşlerimiz var. Bunlar farzı kılıp sünneti evinde kılmaya ayrıldığı zaman hemen arkasından ne yapıyoruz? Sünneti kılmadan kaçtı. Oo. Günde bir vakit camiye gidiyoruz, hemen imamın koluna giriyoruz. Hocam koskoca memlekette Müslüman kalmamış. Niye? Ben ikindiye geldim, kimse yok. Öyle de sen de yoktun.
Eğer o vakit gelmeyen kafir değilse, ki Müslüman kalmamış dediğimiz zaman bunlar kafirdir diyoruz değil mi? Ya Müslümandır ya kafirdir ya münafıktır. Kalmamışsa ondan bir vakit önce sen de yoktun, bir vakit sonra sen de yine gelmeyeceksin. O zaman bak zannetmemiz bizi bir Müslümana kafir lafını söylemek insanı ne yapar? Kafir eder. Bir Müslümana kafir demek insanı ne yapar? Kafir eder. Allah muhafaza eylesin. Herhangi biriniz ölü kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mı? İnsan eti nedir? Haramdır. Ölü eti. İşte bu gıybet de aynen odur diyor. İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Demek ki bir insan zannettim, gıybet ettim, böyle bildim, böyle sandım demesi başlı başına nedir? Allah'a karşı gelmektir. Bir insan Allah'a karşı gelmesi haşa Allah'a kuruş, yumruk sallaması değildir. Bir insan Allah'ın verdiğini, şimdi bugün hepimiz bir yerlerde çalışmış, bir yerlerden emekli olmuşuz. Amir de olsak bir üste bağlıyız. Memur da olsak bir üste bağlıyız. Yani birilerinin gözetimi ve denetimi altında. Şimdi bir amirimiz, patronumuz bize bir iş verdiği zaman, yerine getirmediğimiz zaman <clears throat> ne diyor? Hemen yazılı bir soruyla, bir yazılı bir belgeyle soruyor bize, değil mi? Savunmamızı istiyor. Verilen bu emri yerine getirmediğiniz yapılan inceleme sonucu şey yapılmış, tespit edilmiştir. Neden yapmadığınızı bize gereken günler içerisinde, yani yedi gün içerisinde bildirin. Bak, amire karşı gelmekten bize ne yaptı? Soruşturma açtı. Niye? Verdiği işi yapmadığımız için. E, Allah-u Teala'nın da <clears throat> verdiği işi, verdiği emri yapmadığımız zaman ne oluyor? Hemen Allah-u Teala diyor ki bana karşı gelmekten sakının. E, yalan söylemek, laf taşımak, gıybet etmek, adam arkasından iş çevirmek, devlet malı yemek, kaçırmak, çalmak, gıybet. Bize hep şey yaptılar. İslam'ın şartı beştir. Nedir? Namaz, kelime-i şehadet getireceksin, namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, hacca gideceksin. Hac, zekat dediler, zengine yok. Oruç hastaya yok. Namaz zaten hiçbirimize yok. İhtiyarlarsa var. Geriye kaldı bir kelime-i şehadet. Peki gıybet etmeyeceksin diyor Allah-u Teala. Gıybet eden, kul hakkı yiyen bir adamın Kıldığı namaz geçerli olur mu olmaz mı? Ya biz hacca gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Kapı kapı geziyoruz. Bir ibadete gideceğim, hakkınızı helal edin. Değil mi? Niye? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim ümmeti olma şerefine nail eylesin. Bu mübarek insan mihraba geçtiği zaman ne yapıyordu? Ey ashabım, aranızda helalleşin. Bakın namaza durmadan önce bir hükmü temizlik, manevi temizliği alın. İki tane temizliğimiz var bizim. Birisi necasetten temizlik, birisi hadesten temizlik. Hadesten temizlik nedir? Hem cenabetten, abdestsizlikten hem manevi temizliktir. Yani ruhu kirden temizlemektir. Hristiyanlar vaftiz olur temizlendiğine inanır. Yahudiler ağlama duvarında gider tavuğu yerden yere vurur inanır. Bizim Müslümanlar dilini ve kalbini, ruhunu günahlardan temizler. Yani Allah'tan mağfiret diler. E bugün Müslümanlara baktığın zaman Allahu Teala diyor ki ne yapın? Müslümana şart koşmuş. Ve akîmus salah dedi değil mi? Namaz kılın. Bu saatte, sabahın köründe, bu soğukta ne işiniz var burada? Bir emir gelmiş. Allah için ne dedi? Namaz kılın. Kalktık namaz kılmaya geldik değil mi? E peki yalan söylemeyin, gıybet etmeyin, zannetmeyin, söz taşımayın, iftira atmayın, birbirinizin ayağının altını eşiştirmeyin diye emir veren din kimin dini? Namazı İslam'ın şartı <clears throat> koyduk da e peki diğerleri İslam'ın şartı değil mi? Müslüman olmanın şartı değil mi? Müslümanların şartı değil mi? Bakın biz nerede kaldık? Geldik kendimizi kısıtladık, kısıtladık, kısıtladık ve ibadet yapmayalım diye zenginliğin ilgi alanına giren ibadetleri kendimize şart koştuk. Onları da yapamadık. Ama Kur'an-ı Kerim'de temel olan bu günahlardan uzak durun denilen şeyleri yapmadık. E Müslüman merhametli olur diyor. Bakın merhametli olur. E şimdi Müslüman birbirinin canına kıymaz. Değil mi? Müslüman birbirine kastetmez. Müslüman İslam'a yakışmayan bir düzende olmaz. Peki bizim ülkemizde, ülkemizde Allah merhamet nasip eylesin cümlelerine.
üç yüz liraya evi kiraya veremiyorduk pahalı diye. Bir deprem oldu, üç bin liraya çıktık. Bir daha deprem oldu, on beş bin liraya bodrum saymaya başladık. Peki hangi Allah'a sığınarak, hangi dine sığınarak biz bunu yaptık? Biz bunu yaptık. Hemen devlet erkanından bir açıklama geldi. Kira bedellerini bunların devlet karşılayacak dedi devlet. Hemen bizim ev sahibi Müslüman Hacı Efendi evine yüzde bin zam yaptı. Şu an bir zulüm var. İsrail ile Filistin arasında bir zulüm. Müslümanlar bir araya geldiler. Dediler ki gelmeye çalıştılar en azından garibanlar. Ya İsrail mali almayalım da bir boykot olsun. Elimizden gelen bir şey yok. Zaten yata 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 Yahudinin emri altında ezildik. Bir boykot olsun. Kendi ülkemizin de ürettiği, işin açığını konuşayım. Bizim Türk mallarının, Türk deterjanlarını hiçbirimizin hanımı, gelini eve almıyordu, temizlemiyor diye. Aldığın zaman götür bunu diyor. Bak yüz liraya Türk'ün ürettiği deterjan, dört yüz liraya Yahudinin ürettiği deterjan, hanımlarımız dört yüz liralık deterjanı alıyordular. yüz lirayı almıyordular. Götür bunu üret, temizlemiyordu. Her neyse kadıncağızlar da buna razı oldu. Allah ıslah eylesinler. Yani en azından Müslümanın malı olsun da, Müslümanın malı olsun da temizlik olsun. E ne yaptık biz? Bu defa bizim Müslüman esnaf tuttu. Kardeşim millet sana yöneldi diye yüz liraya satamadığını dört yüze çıkarmaya başladı. Şimdi İslamiyet'in var mı bir yerinde burası? İşte Allah-u Teala diyor ki Allah tövbeyi çok kabul edenlerdir. Kabul edendir. Tövbe edin. Allah merhamet sahibidir. Allah'ın emrine karşı gelmeyin. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine, Habibullah yüz hürmetine, <clears throat> şu camiler yüz hürmetine, nazlı kullar yüz hürmetine, eline, diline, beline sahip çıkanlardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala-l Fatiha.